Kovala kovala.
User joined your channel.
Oha. Osman geldi lan. Niye lan? Aa, hero seçmedim ben.
Abi senin ben. Niye seçmiyorsun?
Oğlum hero seçmeyi unuttuk. Oğlum ezan okunuyorsa bak yapacağın hareket söyleyeyim mi sana?
Neyse artık abimden öndeyim.
Bak şimdi bak. Bak. Bekle YouTube.
Abim şey.
Bak YouTube'a girdim değil mi ben şimdi? Şarkı dinliyorum. Bekle şimdi şarkı açılsın. Bak şimdi şarkı açık ya kardeşim. Ezan mı okunuyor senin oturduğun şehirde? İlde. Hani ezan saatleri şehirden şehire değişiyor ya. Yapacağın hareket söylüyorum bak. Şarkı çalıyor değil mi şu an yayında? Yayın sesini kapat madem o kadar çok düşüncelisin. Hani düşünüyorsun. Kendi şeyini falan. Kısıyorsun. Olay bitiyor, bu kadar basit. Ezan bitti ya. Sesi geri aç. Bitti. Basit yani. O yüzden full ses dinleyebiliriz şu an bunu. Çünkü burada ezan okunmuyor.
Deyince duramadım, yanaştım ona.
Ne dedin Osman? Oha. One way falan atıyorsun lan.
Sesin gelmiyor by the way.
Microphone muted. Microphone activated.
By the way, by the way demek by the way. Dur bas konuşu almamışız o yüzden.
B B B B B.
Ananı Hayır hayır hayır.
Nothing A, KB.
Lan aç şunu aç. Ha siktir, açmadım ananı sikeyim. <laughs> Hayır. Lan hayır ya. Round almıştım kanka.
Bekle dur, ayarlıyorum abi.
Oğlum benim sesim geliyor ve sen... Bir dakika, sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mal Osman.
Onu
One is lane.
Abi sesimi kendisi açmamış, sesin gelmiyor dedi. Round gitti bak.
geldim.
Osman.
Hı.
Benim sesim gelmiyor muymuş?
Şu an geliyor sana. Senin sesin geliyor şu an, ayarladım.
Ayarladım demez mi bir de bak. Bir de ayarladım demez mi bak, kamerayı falan sağa sola fırlattım bak. Allah'ım. <laughs> Ya oğlum.
Ya sus, eğlenceye oynuyoruz ya şurada. Allah Allah, ben de biliyorum.
Abi ben eğlenmiyorum. Hayır abi ben eğlenmiyorum.
Eğlenmiyorsan ne yapayım ya, o zaman benimkiyle eğlen. Ha, var mı? Bayağı var.
Oha 5'i de burada.
4.
Ben buraya yatarsam beni hiç çeklemezler gibime geldi.
Heaven.
Gelemiyorum abi.
Kalan son oyuncu.
Fuck.
Spike yerleştirildi.
Nice try.
Orada nasıl o halledemediniz lan? Adamlar kör de hepsi. Vuramadı 3 kişi. Oo, yeni Phantom almışsın.
Ben seninle sinirliyim sene. Sus.
Senle aynen. Ben de sana sinirliyim lan.
Aç kapıyı Aras korku kardeşim.
Aynen. Ben de sana sinirliyim.
Baba ben daha çok sinirliyim. Hadi gel kavga. Fight.
Hadi gel. Mermim bitti mal.
One B. Oha sen vurdun sandım lan.
Ben vurdum sandım oğlum lan.
Çıkmadı, bekle, çıkmadı. Çıktı şimdi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan.
Bebe seninle ben. Ana! Foto çekilmem. One mid.
Ayakta kalan son oyun.
Osman biri solunda. Helal, diğeri sağında. Çık vur, çık vur. Vur kafasına. Sağda duydu ama sola bakıyor.
Microphone muted.
Zamanı var ya, o şimdi top mid'den geri dönecek. Çok zeki ya. Kardeşim çok zeki.
Microphone activated.
Beni kandırabileceğini sanıyor.
Microphone muted.
Spike yerleştirildi.
Microphone activated.
Oha. Kandırıldın kanks. Osman bu round'u al. Tamam mı?
250 BP.
Yayında sana güzel bir şey yapacağım. Yayında.
Kesin post plant'te oynuyor. Yap bakayım ne yapacağım. Yap, yap bekliyorum. Hadi kamera sana konuşuyor.
Yapıyorum.
Tek
Hadi.
Yapıyorum.
tabanca.
Sabah gelip odada osurmuştun, hatırlıyor musun? Odanın kokusunu temizliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
<laughs> Oğlum ben odana bile gitmedim.
Vay be. Öfkemden beslenince güç.
Gel lan. Ya koyayım.
Kafes tetiklendi.
101 7.
Yüküm kalmadı.
On side.
Spike B'de düştü. Bitti.
Nice.
Düşman yerde.
One side, only one side.
Ayakta kalan son.
Abi eğime bak ya.
147.
Adam sanki tamam mı? X-ray açmış.
İşim gücüm var.
Yerimi biliyor gibi oynuyor. Ekoyuz aptal.
Bu buraya.
Oğlum.
Aptala bak.
Oğlum bak, bana bir daha aptal dersen senin ümmüğünü sıkarım.
Böyle iyi oldu.
Sıkarım. Ümmüğünü. Ümmük neresi biliyor musun Osman?
Biliyorum.
Neresi? Büllüğün hemen yanı. Ümmük ve Büllük. İki kardeşler, biliyor musun peki?
Ya bu ne abi, adam sanki yerimi biliyor. Ya abi kafayı yiyeceğim. Abi kesin bunlar.
One more.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü.
Ulan JT 104 vurmasam vuramazdım ha adama.
1 HP, 1 HP, 1.
What are you doing bro? They can't come.
Maybe backside.
Mole at, mole at, mole at Osman.
Attım attım attım. Bak işte bak.
Hey, behind,
Aa, iyi mi?
Kameram yok edildi.
behind.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Get stairs.
Stairs, bro.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Beli alıp.
Nice.
Geliyorum. Öpücük atacağım ben.
Gel hadi gel, bir öpücüğü hak ettin gibi sanki.
Tek tabanca.
Tamam, güzel.
Altı üstü birer kopya.
Öpücüğü hak ettik baba, güzeldi.
Ay.
Beleş öpücük severim. Truye.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
İzini buldu.
Yakaladım.
I'm blind.
Göze.
Two more. Half One more.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yüküm kalmadı. Yavaş.
O flash atan
Benim flash.
Şu an çok sinirliyim bak.
Short is up.
Şu an çok sinirliyim.
I take, I take, I take.
Şu an herkese saldırabilirim. Osman gel lan buraya. Şuraya geç.
Oğlum o boncuk atıyor bu arada, biliyorsun değil mi?
Şuraya geç.
O boncuk atıyor.
Şuraya geç.
Aa, animasyonlarını açmamışlar, boncuk atmıyor.
Öldün, çık baba. Ya o nasıl bir vuruş Omun ya.
Bro need help. Ya peeklesene ya.
Osman.
Güzel mi?
O nasıl kötü?
Come with me, come with me.
Wait.
10 HP, 10 HP Killjoy. Killjoy 10 HP.
Ne yapıyorsun deli?
Say.
Healing your friend bro Sky. Your teammate needs heal.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try.
Troll DLL.
İzle baba. Operator'la bak. Operator'la 4 kill alırsam ne yaparsın? Operator'la yani. Söyle.
Operator'la 4 kill al.
Tamam söyle. Söyle baba. Ne yapıyorsun?
Geleceğim yayınında dans edeceğim.
Tamam. Yayında dans duydunuz moruk. 4 kill coming soon.
Aa, göremiyorum.
He might be on A.
One more line.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Isırdı beni, ısırdı.
I don't know.
Spike B'de düştü.
Maybe mid. Market. Be careful market.
Isırdı beni.
No, I think I heard him in main. I think.
C'yi de ezdi.
Baba gördün. 4 kill aldım.
Aynen arası.
Bro, my sensitivity changed. What the fuck?
Henüz mayına düştü. Kafes tetiklendi.
One is short, one is short.
Tuzak yok edildi.
Spike yerleştirildi.
Bro come. Ya nice bro,
Bir düşman kaldı.
Oh, he's generating.
nice. <laughs> Yes.
Nice.
Nice.
<laughs> Nice job bro.
Nice. Adam trap'e yakalandı bu arada ha, bu trap'e.
Burası.
Bu trap niye biliyor musun? Double door'u kapatmaya giden adamı yakalıyor. Şuradan adamı vuruyorsun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yani sen böyle de bir değişik bir trap işte. Boş bir trap. Sadece double door'u kapatmak için gelen adama.
Okay.
So we have money for next round.
Aynen. Bayağı oynuyordu.
<laughs>
Adam smoke'ta o solda solda Osman, smoke içinde. Orada aynen.
Bir düşman kaldı.
Oh! Hile hile aim.
Minus 80 last.
Nice.
Aa, aim yok.
Nice.
Aim yok. Cypher are you aim yok?
Ya shut up lan.
Kabişteke ailesi yine iş başında ya.
<laughs> Yes man, of course.
<laughs>
Meksik Aurora'da oynayandı değil mi abi?
No one close.
I'm blind, I'm blind.
Side.
One behind you guys.
Heaven.
Gömdük.
Behind you one. Dead behind.
Bir düşman kaldı.
One more heaven.
Baba böyle bir lurk atılır mı ya?
Fuck.
Lurk'ün kralına
Double headshot. Okay, he's too good.
I have post plant guys. Chill.
Ben Prometheus'um.
Bro.
Heaven.
Short one.
Reyna düştü.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Tertemiz.
Evet.
Nice. Abi sen de anca lurk kill'i alıyorsun ha.
Değişik. Değişik.
Elveda.
Oy.
Left side.
Bakalım herkes neredeymiş?
Oh, they play two attack. Two they force.
Savaşamadım.
Go B.
5'te 3.
Ya bana da sal.
Smoke.
Both A.
Osman o duvarı bak, o duvarı al tamam mı? Götüne sok. Bak işte ya. Aa.
Ayakta kalan son oyun.
Aa.
R. One short, one market.
Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Lan.
Mid'de lan biri ses verdi. <laughs> Kafana tüküreyim senin.
Bir düşman kaldı.
Aha. Aa.
Sık ama silah sıkmıyor. Lan atamadım heyecandan da zaten.
Nice try, Osman.
O duvarı açmasan round'u aldım.
Bu buraya.
Benden uzak dur baba. Baba benden uzak dur. Gelme peşimden. Tiltim sana.
Baba tamam.
Hemen kendini hemen affettir.
Zehri açmayacağım. Hemen kendimi atmayayım.
Bu round'u aldır baba.
Bak şimdi. Ben bu round'u aldıracağım baba.
Oğlum adam sağdaymış. Helal lan.
One more short.
We have one flash. At onu, at onu. Oğlum onu vur ama ya.
Bir düşman kaldı.
Nice lan. Nice lan Sky.
Save operator tamam.
Nice.
Yük bitmiş.
Let's go lan.
Kamera devre dışı.
One market.
Kafes tetiklendi.
One low HP. No healing.
Ayakta kalan son oyun.
Ya ama bak.
120 on Jett.
Tetiklendi.
Baba ben buradan nasıl çıkayım? Yani. Takım nasıl bayılıyor oğlum bir anda?
Reyna'ya düşüyorlar tamam mı? Bak kafayı yiyeceğim.
Takım roundu aldı oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bulmaca yok.
Gene lurk'ten bir kill aldım bak. Makarnalı oldu. Okey diyor çocuk.
Happen.
Ulti atayım mı Osman, istiyor musun?
Gerek yok, Ivan biliyor zaten.
Tamam sen bilirsin, atmıyorum baba.
Baba post plant'e geç.
-80.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bekle baba.
Bitince atıyorum. Attım baba.
Aşağıda.
Evet.
Kaç
Low, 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 10 HP.
Bir düşman kaldı.
Stairs, stairs, stairs.
Kafes tetiklendi.
çıktı?
Smoke'ta.
Nice.
Helal.
GG.
Nice one save.
Saldıranlar kazandı.
Çok şey öğrendik. Hem
Öldün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldürdüm seni. <laughs>
Report. Report moruk. Bu kadar basit. Alex de Souza var oğlum karşıda.
Kim?
Alex de Souza. Bir saattir izliyorum, daha yeni sol elde oynadığını fark ettim. Çünkü son 3 roundları falan sol elde oynuyor kanka. Hatta son 2 el. Abi tuvalet kağıdında ne işin var? Oğlum tuvalet kağıdı bu kadar büyük ve geniş mi oluyor lan? What the fuck? Mega funny. Eşittir mega funny. Yes bro. I am so funny. So fucking funny bro.